Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. yüz kırk dokuzuncu ayet-i kerimedeyiz. Ya eyyühellezine amenu in tuti'ullezine keferu. Ey in ata'tum. İn şartiye ata'tumul kuffara, kuf, kafirlere, kafirin küffar, kafirlere itaat ederseniz vel münafikine, münafıkların ne hususunda fîmâ ye'murûnekum bihi. Sizlere emrettiği şeyler hususunda kafir münafıklara itaat ederseniz, inin cevabı yeruddukum ala aqabikum yeruddukum ilel kufri, sizi küfre çevirirler. Fetenqalibu khasirin terci'u ilel husranı ve hüsrana dönmüş olursunuz. Evet. Bu ayet-i kerimede iman ve küfür iki zıt kelime geçti. Buna e, tıbak sanatı deniliyor değerli arkadaşlar. Tıbakı, yani müsbet tıbak deniliyor buna. Yeruddukum ala e'akabikum'da da istiare sanatı vardır. Yani küfürden döne, e, imandan küfre dönen kimseyi e, geri geri giden kimseye benzetilmiştir. Dolayısıyla burada da istiare sanatı vardır. İstiarede değerli arkadaşlar müşebbeh veya müşebbehun bih hasfedilir. Evet. Alaka e, teşbihtir. Ve la husrane a'zamu min en tetebeddelul kufra bil imani. İmanı küfre tercih edip değiştirmenizden daha büyük bir hüsran da olamaz. Kâle İbn Abbas humul münâfikûn. Onlar münafıklardır. Kâlu lil müminîne, müminlere dediler ki lemma raca'u min Uhudin. Uhud'dan döndükleri zamanda münafıklar müminlere ne demiş? Lev kâne nebiyyen mâ asâbehu ellezî asâbehu. Evet. Şayet peygamber olsaydı onun başına gelen şey ona isabet etmezdi. Farci'u ilâ ihvânikum. Dolayısıyla kardeşlerinize, eski dininize dönün. Bilillah mevlâkum bellil idrab. İdrab için. Ey leysu ensaran lekum. Evet, onlar sizin dostlarınız değildir. Hatta tuti hatta tuti'uhum. Evet. Yani onlar sizin dostlarınız değiller ki siz onlara itaat edesiniz. Belillahu nasirukum, bilakis Allah sizin yardımcınız. Feati'u emrahu. Dolayısıyla Allah'ın emrine itaat edin. Ve huve hayrun nasirin. Ey huve subhanehu hayrun nasirin. Yardım eden en hayırlısı. Ve hayrun mu'inin ve mu'in de benzer bir mana değerli arkadaşlar. فَلَا تَسْتَنْصِرُوا بِغَيْرِهِ. Dolayısıyla Allah'tan başka kimseden yardım talep etmeyin. ثُمَّ بَشَّرَ تَعَالَى الْمُؤْمِنِينَ Bilqa'ir ru'bi fi kulubi a'daihim. Sonra Cenab-ı Hak müminlere düşmanların kalplerine korku attığına dair e, müjdeledi ve fekale şöyle dedi. Senulqi fi kulubillezine keferu keferu ru'be. Senakzifu fi kulubihimul havfe vel feza'a. Evet. Yakında onların, müşriklerin, kafirlerin, münafıkların kalplerine korku ve endişe atacağız. Bima eşrakû billahi ma lem yunezzil bihi sultane bisebebi işrakin billahi, Allah'a ortak koştuklarından dolayı ba sebebiye. Evet, buradaki bima ba sebebiye manasında. Ve ibadetihim ma'hu aliheten uhra. Allah'la beraber evet başka ilahlara taptıklarından dolayı. Min gayri hüccetin ve la burhanin, hiçbir hüccet delil olmaksızın. Ve ma'vahumun nar, onların varacakları yer ateştir. Mustakarruhum en-naru, onların me'va mustakar, yani varılacakları yer, yerleşecekleri yer. Ve bi'se mesve zalimin. Evet. Mesve neymiş değerli arkadaşlar? Bi'se mekamu zalimine naru cehennem. Ee, zalimlerin makamının cehennem ateşinin olması ne kötüdür. Evet, burada naru cehennem demekle ayet-i kerimedeki mahsusun bizzemmi belirtti müfessirimiz. Ee, burada da aynı şekilde değerli arkadaşlar Cenab-ı Hak bi'se methvâhum zam, zamir şeklinde getirmedi. Zahir bir isim şeklinde getirdi. Burada da onlara bir tegliz, onlara yapmış oldukları çok ağır e, cürümlerinden dolayı onlara e, zulümlerini ifade etmek e, kastedilmiştir açıkça. Fehum fid dünya mer'ubun. Onlar dünyada korkarlar, korkutul, korkutulurlar ve fil ahireti muazzebun. Ahirette de azaba uğrarlar. Fil hadis, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nusirtu, yardım olundum bir ru'bi mesirateşen, bir aylık mesafeden korku, düşmanın kalplerine korku salınmakla yardım olundum. Ve lekad sadakakumullahu va'deh ey veffallahu lekum, Allah vaadini yerine getirdi. Ma va'dekum bihi minen nusri. Size yardım edeceğine dair yapmış olduğu vaadi yerine getirdi. Ala aduvikum, düşmanlarınıza karşı yapacağı yardım hususunda vermiş olduğu vaatte Allah vaadini yerine getirdi. İz tehussunehum bi iznihi ey Taktulûnehum katlen zeri'an. Onları hızlıca öldürüyordunuz. Ve tehsudûnehum bisuyufikum bi iradetillahi ve hukmi. Allah'ın iradesi ve hükmüyle kılıçlarınıza onları e, hasada yahsudu, yani biçiyordunuz diyebiliriz. Hatta izâ feşiltum ve tenâza'tum fil emri ey hatta izâ cebuntum. Nihayetinde korktunuz ve da'uftum ve zafiyete uğradınız, zayıfladınız. Vahteleftum fi emril makam, mukam da denilebilir. Fil cebeli. Dağdaki geçidi tutma hususunda ihtilafa düştünüz. O emre itaat etmediniz. Ve asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun. Ey asaytum emrar Resul sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin emrine yani itaat etmediniz. Ba'de en kânen nasru halifekum kânen haberi. Yani nusret, yardım sizin yakınınız, müttefikiniz olmasından sonra ne yaptınız? Resulullah'a emrine itaat etmediğiniz için zafiyete uğradınız, korktunuz. Ve ravi ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem veda'a hamsen miner rumati. Ramin rumat değerli arkadaşlar. Nakıs fiillerin ismi faili cemi mükesserler bu şekilde gelebilir. Kadin kudat şeklinde. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve fevkal cemeli. Evet, aynen tepesinin yani Uhud Dağı'nın bir kısmında, e, dağın üstünde yetmiş tane okçu Peygamberimiz yerleştiriyor. Ve emrahum en yedfa'u anil müslimine ve onlara Müslümanları korumasını, korumalarını emrediyor. Ve kâle lehum la tebrahu emâkinekum, yerlerinizden asla ayrılmayın. Hatta velev ra'eytumûnâ tehattafatna tayru. Kuşların bizi yediğini görseniz bile yan, e, mekanlarınızdan ayrılmayın. Felemma iltekal ceyşen, iki ordu karşı karşıya geldiğinde la takve haylul müşrikin, müşriklerin atları ne yaptı? Ales sebati, sebat etmekte güçlük çekti, yani zafiyete uğradı. Güçlü olamadı, duramadı. E, bir sebebi sihamilleti ahadethum fi vucuhim miner rumati. Evet, ne sebebiyle değerli arkadaşlar? Okçuların yüzlerine atmış oldukları oklar sebebiyle e, müşriklerin atları e, duramadı yerinde, gerisi geriye gitti ve hatta e, evet hareketsiz kaldı. Fenhezemel müşrikun, müşrikler hizmete uğradı. Felemma er-rumatu, okçular gördüğünde, evet, e, aynen tepesindeki okçular gördüğünde zalike bunu kalu el ganime el ganime, Evet. Yani ilzemil ganime manasında. Fiili hasfedilen fiillerdendir değerli arkadaşlar. İgra, tahsir gibi e, fiillerdendir. Yani nida gibi e, fiilleri hasfedilir. İlzemul ganime şeklinde diyebiliriz. Ganimete ganimete diye. Evet. Ve nezelu li cem'il eslabi. Evet. İndiler tepeden. Niçin? Ee, yani öldürülen müşriklerin eşyalarını, yani ganimetleri almak için. Ne diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Men katele katilen felehu selebu. Kim birini öldürürse eşyası, selebi onundur. Bunlar da bu niyetle iniyor. Ve sebete reisuhum, reisleri sebat ediyor. Ve ma'hu aşraf. Aşratu. On kişi. Evet. Fecahumul müşrikun. Müşrikler onlara geldiler. Min halfil cebeli, dağın arkasından. Fakatelül bakiyete miner rumati. Evet, okçulardan geri kalanlarını şehit ettiler. Ve nezelu alel müslimine bisuyufihim min halfi zuhurihim. Arkalarından kılıçlarıyla Müslümanlara, arkasından Müslümanlara doğru yöneldiler. Fenqaleben nasru ila hezimetin lil müslimine. Evet. Zafer hezimete dönüştü. Müslümanlar için zafer hezimete dönüştü. Fezalike kavlu teala.
Evet.
Bu da min ba'di ma arakum ma tuhibbun min ba'din nasri.
Yardımdan sonra.
Sonra, zaferden sonra. Minkum men yuridud dünya el ganimete. Ganimeti ve hum ellezine terakul cebele. Ganimeti isteyenler de daha terk eden kimseler. Ve minkum men yuridul ahire ey sevaballah ve humul aşra ellezine sebetu fi merkezihim ma'a emirihim Abdullah bin Cübeyr. Evet, kimisi de ahireti istiyorlardı. Allah'ın sevabını istiyordu. Onlar da e, emirleriyle beraber merkezlerinde, konumlandırdıkları yerde e, sebat eden on kişi. Onların başında da Abdullah bin Cübeyr vardı. Rahmetullah. Sümme üstüşhidu, şehit oldular. Sümme sarafakum anhum liyebteliyekum ey raddekum bil hezime anil kuffari. Evet. Liyemtahine imanekum. Cenab-ı Hak imanlarınızı imtihan etmek için kafirler sebebiyle hezimete çevirdi.
Sizi hezimete çevirdi, hezimete,
Hezimete yönlendirdi. لَقَدْ عَفَا عَنْكُمْ safaha ankum. Ee, sonra Cenab-ı Hak sizi affetti. Ma'al isyanı, isyanla beraber. Ve fîhî i'lâmun bi enne zembe. Şunda bir bildiri vardır. Neymiş o? Günahın kâne yestahikku ekthera mimma nezele bihim. Levlâ afullahi anhum. Allah'ın affı olmasa Günahın kendisine uğranılan, kendisi yani günahtan dolayı başı, kişinin başına gelen şeyden daha müstahak olduğunun bir delilidir. Yani Cenab-ı Hak affettiğinden dolayı kişilerin gün, e, müstahak olduğu şey daha hafif geliyor. Çoğu zaman affediliyor veya e, ağır azap, ağır e, imtihanla e, cezalandırılmıyor. وَلِهَذَا قَالَ وَاللّٰهُ ذُو فَضْلٍ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ Ey zû mennin ve ni'metin alel mu'minine. Cenab-ı Hak müminlere çok minnet, evet, nimet hususunda, lütuf, ikram hususunda ikram sahibidir. Fi cemi'al evkati, bütün vakitlerde ve ahval, bütün hallerde. Evet. İz tus'adune. Bu ayet-i kerimeden sonra inşallah devam ederiz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.